Da evlenip böyle böyle mış mış olabilir.
Kanka hayır, yanlış söyledim.
Evlisinde de olabilir.
O anlama getirmedim.
Bak.
Herkesin ilişki yaşama tarzı farklı.
Hayır.
Farklıdır yani.
Hayır bro, o anlamda söylemedim ya. Yani şunu anlatmaya çalıştım. Yani kafasında belli başlı matematikler, belli başlı şeyler var, konular var, anladın mı? Şu an burada bunu yapmam gerekiyor. Şu an bunu burada yapmam gerekiyor. Şu an bunu yaparak dikkat çekmem gerekiyor tarzında.
Ama nereden biliyorsun bunu öyle yaptığını?
Ve benim analizim.
Belli oluyor çünkü. Ha, sen mi böyle gördün?
Benim analizim. Bu benim analizim arkadaşlar.
Ha. Tamam.
Bu benim analizim.
Ne yapıyorum mesela dikkat
Niye sen bu kadar agresifsin?
Anlatıyorum sana, anladın mı? Ortada bir olay varken sürekli boş boş laflar atmak demek, ben buradayım arkadaşlar beni görün demek bana göre.
Senin
Yok, bence bir
O
yaptığın gibi yani.
yerine sallamıyor.
yerli yersiz, anladın mı?
Bu peki kötü bir şey mi?
Bu kötü bir şey bana göre değil aslında çok da ama bana göre yalan. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Olay bu kadar basit yani ya.
Yani yine samimiyetinden
Evet ama aynen.
kaynaklanan bir gerçekçilik peşindesin. Bunu mu anlıyoruz?
Evet bazıları.
Yok, şimdi şöyle bir şey var. Kendi doğrularını anlatmaya çalışırken kendi üslubu var ya Sedat'ın.
Hı hı.
Her neyse.
Kaba bir üslup maalesef.
Hı hı.
Hani konuşurken kaba oluyor.
Hı hı.
Yani ve kalp kırıyor. Karşı tarafın kalbini
Umurumda değil.
Beni müsaade et bilemedim.
kırıyor. Finalde de haksız olduğu konu o oluyor.
Hı.
Hani kendi doğrusu sanki normal bir doğruymuş gibi anlatıyor. Bu senin kendi doğrun. Kendini ifade edebilirsin ama kırmadan yap bunu diyorum.
Hı hı.
Bu.
Sedat gerçekten umurumda değilsin.
Problem yok onun haricinde. Şunu şöyle yapsa sıkıntı kalmayacak zaten.
Peki.
Ben Olcan yakın arkadaşım diye ve yakın arkadaşım zaten.
Abi ev içindeki problemler de bundan kaynaklı. Senin insanlara yaptığın